Hoş geldiniz, afiyet olsun.
İsmim Sema. Hatay'dan geliyoruz. Antep'in meşhur katmerini yemeye geldik. Çok lezzetli ve hafif bir lezzet. Tatlı olarak Antep. Burası harika. Katmer e, hafif tatlı, evet, çok güzel lezzetli.
Katmerimiz Osmanlı zamanından yöresel bir hem kahvaltıda yenir hem de gün boyu yenen bir tatlı haline geldi. Daha önce Gaziantep'liler sabah uyandığında katmerle gözünü açarmış ve katmerle güne başlar, ondan sonra daha zinde ve kuvvetli başlarlarmış. Daha önceleri kahvaltıda katmerler yenirdi. Daha bir adetimiz var. İnsanlar evlendiği gün, evlendiği günün sabahına o kişinin evine katmer giderdi. Bunun da şeyi, tabiri şudur. Yani tatlı yiyin, tatlı hayatınız geçsin şeklinde. Hem tatlıdır hem de kahvaltıda yenilir. Ama ilk kahvaltı olarak çıkmıştır. Ama şu an günün yirmi dört saati Gaziantep'te işletmelerimizde katmer bulabilirsiniz. İçinde Antep fıstığı, sade yağ dediğimiz sade yağımız, sahan kaymağımız, süt kaymağımız vardır içinde. Tam bir enerji deposu, bağışıklık kuvvetlendirici katmerimizi denemeye Gaziantep'e herkese bekleriz.
Şehir dışına günlük çok katmer sirkülasyonumuz var. Şoklayıp oraya gönderip orada pişirilen katmer türlerimiz var. Şu an onun çalışmasını yapıyoruz. Daha büyük bir tesisle tüm Türkiye'ye katmer dağıtacağız. Yani son zamanda pandemiyle mücadelede işletmelerimiz koruma altında, tüm dezenfekte işlemlerimizi yapıyoruz. Sosyal mesafemizi koruyoruz. Herkesi katmer yemeye Gaziantep'e bekliyoruz.
Bunu, bunun içine.